Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelincik alacağız. Salam dostlar. Bugün sizlerle Barbie oyuncağı alacağız. O zaman hemen gidelim. Ne zamanlar gelincik istəyirdim ama tapa bilmirdim. Ama axır ki tapdım. 22 markette buldum. Çok sevindim. Şimdi gidiyorum bakmaya. Çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Kediciye bak. Yol üstü bizi karşıladı. Çok hoşuma geldi. Ona göre geldim, yine burada dayandım. Çok qəşəng görünür. Dostlar, yaşıllıq, hava çox qəşəngdir. Bundan başqa nə istəyə bilərik ki? Hava çox isti olduğuna görə mən montumu çıxartdım. İndi belə davam eləyəcəm yoluma. Artıq çatırıq dostlar. Birinci mağazamıza gəlib çatırıq. İkinci mağazamız hələ biraz uzaqdadır. Dostlar, bu da var. Amma mən o birisini də vermişdim. Bu da var. Çox qəşəngdir bu. Dayandım. Dostlar, mən ayrı marketlərə baxdım. Mən qərarımı verdim. Oyuncaqçıda sarı saçlı gəlinciyimizi alacağım. Maalesef orada ayrı mağazinimizdə qoymadılar çəkməyə. Ona görə çəkə bilmədik. İndi biz gedirik sarı saçlı gəlinciyimizi alacağız. Aldıq dostlar. Gördüyünüz kimi indi çıxırıq çölə. Aldım dostlar. Bu da mənim gəlinciyim. İndi biz evə gedirik. Siz də bu kanalın linkini koyacağım Instagram'da, abone olarsınız. Ürəyiniz istədiyiniz kimi oyuncaqda istədiyiniz kukla var. Uşağınız istəsə gəlib buradan ala bilərsiniz. Dostlar, mən xoşbəxtəm bu oyun gəlinciyi aldığıma görə. Mən pulumu biriktirdim, sonra elə aldım. Siz də biriktirib xərcləməyib ala bilərsiniz. Balaca qardaşıma da keçi aldım ki, ona biraz sevinsin.
Ben buna bakmaktan doymuyorum. Arkadaşlar, hepsi hoşuma gitti bunu. Öneriyorum sizlere de. Siz de gidip almalısınız. Ben artık başka bir videoda bunu açıp gösteririm. Her yeri inceleyerek. Çünkü dostlar, bizim yolumuz çok uzundur. Belə gedib çatdıra bilməyəcəyik. Sağ olun, özünüzə yaxşı baxın. Kanalıma abone olmayı və bildirimləri açmağı unutmayın. Bay bay. Ve like atmayı da unutmayın. Bay bay. Sahibin kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Aşağıda onun da linkini koydum. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.